derin bir bağ ile birbirine kardeş diyen Türkiye ve Azerbaycan dostluğunun boyutu telaffuz ile vakidir. İki devlet ve tek millet olmanın tarihsel şuuru gün geçtikçe daha fazla anlam kazanmakta ve pekişmektedir. Bu kardeşlik hiç şüphesiz tarihte devletler arasında ortaya konulan en samimi ve en kadim dostluk olarak diplomasinin devletlerin dostları yoktur, çıkarları vardır, tahammülüne de meydan okumaktadır. Kardeş ülke Azerbaycan'da son zamanlarda yaşanan hadiseler kamuoyunun malumudur. Zira bu hadisenin bugünün meselesi olmadığını ve tarihte geçmiş kara bir leke olarak günümüze kadar geldiğini bütün dünya bilmektedir. Ermenistan 30 sene önce uluslararası hukuku işe sayarak Azerbaycan toprağı olan Karabağ'ı işgal etmiş ve bu işgal esnasında hiçbir halakir kural tanımayan saldırganlığıyla adeta bir katliam gerçekleştirmiştir. Azerbaycan topraklarının neredeyse beşte birini işgal eden ve milyonlarca insanın yurtlarından ederek başta Hocalı'da yaptığı soğuk kurumu ile insanlık suçu işleyen Ermenistan'ın tescilli bir saldırgan olduğunu biliyoruz. Ancak ne acıdır ki bütün dünya devletlerinin söz konusu biz olunca ortaya koyduğu üç maymunu oynama tavrı yine değişmemiş ve Azerbaycan'ın haklı mücadelesi her koşulda uluslararası camiada örselenmiştir. Azerbaycan yaşanan bunca kıyımdan sonra kendi öz toprağını geri almak için her türlü meşru gayreti sarf etmiş, olsa da uluslararası camiye duyarsız kalmış ve Ermenistan bu durumdan güç, güç alarak şımarık tavrını sürdürerek her koşulda provokasyonları sürdürmeyi devam ettirmiştir. 28 Eylül sabahı Ermenistan silahlı güçlerinin yeniden ahlaksızca yaptığı saldırıya meşru müdafaa hakkını kullanan Azerbaycan'ın yanında olmak boynumuzun borcudur. Bir yanda kendi toprakları işgal edilen kardeş ülke, diğer yanda ise işgalci konumda olan bir ülke varken bizlere de dünya beşten büyüktür diyen iradenin arkasında durarak haklı olan Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanında omuz omuza mücadele vermekten başka seçenek yoktur. Bu sahiplerle uluslararası hukukun işletilmesi noktasında başta Birleşmiş Milletler olmak üzere bütün dünya ülkelerini inisiyatif almaya ve Ermenistan'ın hukuk tanımazlığına karşı tavır almaya davet ediyoruz. Ülkemiz Azerbaycan'a verdiği güçlü destek sadece devletlerimizin arasındaki kardeşlik hukuku sebebiyle değil. Aynı zamanda 30 senedir kardeş Azerbaycan'a yapılan haksızlık ve hukuksuzluğa gösterilen haklı bir tepkidir. Ama bilinmelidir ki Türkiye'nin Azerbaycan'a yardımı ve desteği her nasıl istiyorlarsa öyle olacaktır. Biz de bugün Ermenistan'ı uluslararası hukuku içe sayarak dost ve kardeş ülke Azerbaycan topraklarına yönelik haksız saldırılarını, insanlık dışı işgallerini protesto etmek, hiçbir şekilde izahı olmayan hukuksuz saldırılar nedeniyle şehit olan Azerbaycanlı kardeşlerimizi anmak ve ne olursa olsun Azerbaycan halkının yanında olduğumuzu açıklamak için buradayız. Tekrar Ermenistan'a saldırılarında şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet. İki devlet, bir millet olduğumuz Azerbaycan halkının yanında her fırsatta, her koşulda, koşulsuz olarak bulacağımızı bütün dünyaya ilan ediyoruz.